Evet, boyları uzun olup da kısaltmak isteyen arkadaşlar için çektiğim bir video bu arkadaşlar. Şimdi boyları uzun olan ve kısaltmak isteyen arkadaşlar, özellikle hanımefendi kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, boylarını kısaltmak isteyen ve bir türlü kısaltamayan, bunun derdini arayan arkadaşlar kahvelerini alsınlar ve arkalarına yaslansınlar. Ya arkadaş, şimdi boy uzatma, daha doğrusu boyun uzamasına katkı sağlayacak etken gıdalar, mineraller, vitaminler ve benzeri tekniklerin anlatıldığı birkaç tane videom var. Bu videomun altına özellikle hanımefendi, çocuk yaşta diyebileceğimiz hanımefendi kardeşlerimiz şunu yazıyorlar. Ya işte hocam boyumu nasıl kısaltırım, sen bana onu söyle diyor bana. Ya da soruyorlar birbirlerine işte boyumuz nasıl kısalır, boyu nasıl kısaltılır? Arkadaşlar boyunuz nasıl kısalır biliyor musunuz? <laughs> Boyunuz güzeller, güzel kardeşlerim, boyunuz kısalmaz. Yani hatta bak bunu biliyoruz, evet boyun kısalmayacağını biliyoruz ama özellikle bunu siz sırf size net bir cevap verebilmek için ben yine de araştırdım. Ya dedim dur bakayım hele boy kısalır mı? Bunu da sorup duruyor. En azından bir netleştiği, netliğe kavuşturalım diye ee, çabaladık. Araştırdık, okuduk, baktık. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Boyunuz kısalmaz. Boyunun uzat, boyu uzatmanın birkaç tekniği, tekniği var. Yani doğal olarak eğer boy uzamıyorsa bunun bazı ameliyat şekilleri, şekilleri var, teknikleri var. Onlara girmek istemiyorum ve sağlıksız o mevzular zaten. Hiç siz de o mevzulara girmeyin. Yani böyle bir şeye kalkışmayın zaten. Ameliyatla boyu uzatma falan filan. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Oh. Sıcak. Neyse. Değil mi? Sıcak olması gerekiyor zaten. Dostlar, şimdi bir, boy kesinlikle arkadaşım, boy kesinlikle kısalmıyor. Yani bu hayalinden vazgeç. İkincisi, bir başkası için boyunu kısaltmak, boyunu uzatmak, kilo vermek ya da kilo almak, bu mevzulara bir başkası için değil, kendiniz için girin. Kendiniz için hedefler koyun. Yani senin hoşlandığın çocuk senden çok uzun olabilir. Yani senden çok uzun olabilir. Bu senin hatan değil. Bu onun hormon olarak senden daha geç boyunun uzayacağından kaynaklanıyor. Ya sen ondan daha erken ergenliğe giriyorsun. Hanımefendi kardeşlerim için söylüyorum, arkadaşlarımız için söylüyorum. Onlar erkeklere nazaran birazcık daha hızlı ergenlik yaşıyorlar. Onların boyları birazcık daha erken uzuyor.
Bu şu demek değildir. Hoşlandığı çocuk, e, onun boyu böyle kalacak diye bir şey yok. Onun boyu gün gelecek seninkinden daha da uzun olacak. O sadece kadınlara göre erkekler birazcık daha geriden geliyorlar gelişimleri, boylarının uzaması vesaire. Yani senin boyunun uzaması bir müddet sonra duracak, duracak ve daha sonra hoşlandığın çocuğun boyunun uzaması ee, devam edecek, başlayacak ve devam edecek. Yani aranızda belki çok büyük bir fark oluşacak. O nedenle hoşlandığın çocuk <laughs> hoşlandığın çocuk senden kısa bir süre boyunca senden ee, uzun oluyor. Tamam mı tatlışım, güzel kardeşlerim? Yani kafanızı, aklınızı böyle şeylerle yormayın. Bırakın boyunuz uzasın. Yani gün gelecek bana diyor ki, bak mesela yorumlarda yazmışlar. Ya benim boyum bir elli, yaşım on iki. Çok uzun bir boy bu. <laughs> Yani e, bu çok uzun bir boy değil arkadaşlar. Bu, söyleyeyim size, yaşınız küçük ama on sekize on dokuza geldiğinizde e, neden benim boyum bir elli, neden benim boyum bir altmış diye soracaksınız belki. O nedenle boyunuzun uzaması için elinizden geleni yapın. İyi beslenin, bol yiyin, vitamin tüketin vesaire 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 vesaire. Bir başkası için değil, kendiniz için bir şeyler yapın arkadaşlar. Bu duygusal şeyler gelip geçici. Öyle <laughs> hiç o detaylara girmiyor isterseniz. Bu duygusal şeyler gelip geçici. Bir bakmışsınız seni üzüyor. Bir baktınız ayrıldınız. Bir baktın artık sen ondan hoşlanmıyorsun. Sonra aklına şu gelecek. Ya diyeceksin ki ben bunun için mi boyumu kısaltmaya çalıştım, bunun için mi çaresini bulmaya çalıştım diyeceksin. Abinize güvenin, bana inanın. Çocuk yaştaki e, hanımefendi kardeşlerime sesleniyorum. O nedenle boyunuzu kısaltmak için bir yöntem yok. Bunun için de bir çaba harcamayın. Yani yöntemini aramak için bir çaba harcamayın. Ben size söylüyorum. Böyle bir mevzu yok arkadaşlar. O nedenle boyunuzu mümkün mertebe uzatmaya çalışın. Bırakın boyunuz uzasın. Aradan yıllar geçecek. Sonra diyeceksin ki ya aa, ya bu muymuş yani ben bu adam için mi boyumu kısa tutmak istedim? Ben bu adam için mi yemedim, içmedim, ee, boyumun kısa kalmasına neden oldum? Bu çocuk için miydi?
Yani siz ergenlik dönemine girdiğinizde mümkün mertebe dengeli beslenin. Vitaminlerden dengeli alın, minerallerden dengeli alın. Boyunuzun mümkün mertebe uzatın, uzasın. Bırakın boyunuz uzasın arkadaşlar. Daha sonra Serhat abi böyle demiş diyeceksin. Ve yıllar yıllar <laughs> sonra dönüp bu kanala geldiğinde, bu videoya geldiğinde e, bana teşekkür edeceksin. E, ergenlik döneminde çocukken iyi beslenseydim, keşke iyi mineral alsaydım, işte keşke iyi vitamin beslenseydim ve keşke boyum daha da uzun olsaydı diyeceksiniz belki. O nedenle bu hatalara düşmemek için arkadaşlar, bir başkası için değil, kendiniz için. Bu sizin suçunuz değil. O yaşta o boyda olmanız sizin suçunuz değil. Diğerinin suçu. O kısa kaldı. Yapacak bir şey yok. O kısa kalmış. <laughs> Yani ama o da uzayacak bir süre sonra. Bunu söyleyeyim. O nedenle kimse için zayıflamayın. Kimse için kilo almayın. Kimse için kendinizi güzelleştirmeyin ya da kimse için kendinizi çirkin bulmayın. Herkes kendine güzel. O nedenle ee, ye ye. O nedenle kendinize hiçbir şekilde haksızlık etmeyin ve haksızlık edilmesine kesinlikle izin vermeyin arkadaşlar. Ne diyorduk? Bu vücut senin. Sen, o senin evin. Yani o vücuda nasıl iyi bakarsan o kadar iyi olursun. O kadar iyi yaşarsın. Bunun karşılığını o vücut sana o kadar verir. Ona bakmazsan karşılığını baktığın kadar görürsün. Çok uzadı ya. Neyse. Beni anladınız değil mi siz? Anladınız. Anladıysanız lütfen yorumlara anladım deyin. Evet, işin şakası. Dostlar, bu videoyu beğenin. Beğeni butonuna basın. Abone değilseniz de abone olun. Neden? Eğer iyilik görmek istiyorsanız iyilik yapacaksınız. Serhat abiniz size iyilik yapıyor. O nedenle siz de onun bu videosunu beğenin ve abone değilseniz abone olun. Bu videoyu beğenen ve kanala abone olan umarım düşündüğü güzelliklere kavuşur. Görüşürüz.